Mektep diye geçiyor. Siyasi veya biraz hani okuma yazma. Şimdi içeride göreceğiz onları, diğer kısımlarda göreceğiz. Bir etkinlik salonları, tiyatro için, konferans için, yine ayrıca sergi salonları için birkaç bölümü de bunların aklınıza geldiği karar yeri hafta. Tabii güçlendirme yapıldı binada. Bu isteği de vardı. Çünkü söküldükten sonra, soyulduktan sonra görüldü. Bunu da İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki hocalarımız karar verdiler. Geldiler, baktılar. Evet, o yapıldığı anda sökülünce burası sergi salonu. Sinop'u tanıtmak, cezaevini tanıtmak, içindekileri tanıtmak veya başka bir yerlerde başka bir Sinop'la ilgili bir kültürel faaliyetlerde kullanmak üzere. Sergi salonu adı altında.
Bugün Sinop'umuzun göz bebeği Tarihi Sinop Cezaevinde bir bilgilendirme toplantısı yapmak için toplandık. Hepinizi bu vesileyle saygıyla, sevgiyle, muhabbetle, en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sinop'umuzun en çok ziyaret edilen destinasyonu olan Tarihi Sinop Cezaevi ülkemizde de en çok ziyaret edilmek istenen 5 destinasyondan biri haline gelmiştir. Yaklaşık 3 yıldır süren Avrupa Birliği projesi kapsamındaki restorasyonumuz tamamlanmış durumda. Geçtiğimiz hafta 22 Haziran itibariyle geçici kabulünü yaptık. Sinop'umuzda turizm sezonu başladı. Turizm sezonunda Sinop'a katkı sağlasın diye Sayın Vekilimizle beraber bir risk alarak kısmi olarak cezaevimizi açılışını yapmaya düşünüyoruz. Büyük ihtimalle Arefe gününden itibaren kısmi olarak ziyarete açacağız. Sinop'umuzun turizmi etkilenmesin diye bu riski hep birlikte vekilimizle beraber alıyoruz. Kültür ve medeniyet şehri Sinop'umuza hayırlı uğurlu olsun. Avrupa Birliği projesi kapsamında planlanan bütün restorasyon tamamlandı. Ancak ana binada tanzim ve teşhir çalışmalarımız devam ettiğinde orasını tanzim ve teşhir çalışmaları bittikten sonra ziyarete açacağız. Memleketimize, Sinop'umuza hayırlı uğurlu olsun.
Bugün tarih, kültür ve medeniyet şehri Sinop'umuzda yine medeniyet mirası olan bir eserin çalışmalarının tamamlandığı son aşamayı birlikte yaşıyoruz. Tarihi cezaevimiz ki Sinop'umuzun en önemli turizm varlıklarından, kültürel ve tarihi varlıklarından bir tanesi. Tarihi cezaevimizde yaklaşık 2,5 yılı aşkın süredir devam eden restorasyon çalışmalarında artık sona gelindi. Biraz önce Sayın Valimizin söylediği gibi valimizle yaptığımız müzakereler, istişareler sonucu Turizm sezonunun başlamasını da hesaba katarak, dikkate alarak her ne kadar tanzim teşhir çalışmalarının yürütüleceği kısımdaki çalışmalar bitmemiş, tamamlanmamış olsa da biz cezaevimizi kısmi olarak ziyaretçilere açma kararını aldık.
Burada çok rahat etkinlik yapılabilecek burada.
Orada polis de var.
Evet, hemen yan tarafa.